Arkadaşlar merhaba. <clears throat> yirmi yedi Şubat iki bin yirmi iki Pazar. Haftalık genel piyasa değerlendirmesi videoma hoş geldiniz. Ee, yine her hafta olduğu gibi D X Y'den e, başlayalım. Geçtiğimiz hafta neler fiyatlandı? Ee, hepimizin bildiği üzere Rusya, Ukrayna gerginliği ve Rusya'nın e, Ukrayna'ya girmesi <clears throat> piyasalarda çok sert hareketlerin olmasına sebebiyet verdi. Ee, değerli metaller ve e, petrolde yukarı çok sert hareketler olurken endeksler e, ilk başta satışla karşıladı fakat e, Cuma günü bir toparlanma oldu. Tam tersi yönde hareketler oldu diyebiliriz. Evet, D X Y'deki duruma bakalım. Önemli bir noktaya geldi. doksan yedi yetmiş yedi. Ee, şeyi var bunun burada. sıfır altı yüz on sekiz geri çekilmesi var. Ee, tam onun üzerine aşamadan geri geldi. E, peki buradan döner mi? Hayır. Yani teknik açıdan söyleyemeyiz. Çünkü tepeler birbirinin üzerinde. Burada yeniden şöyle bir hareketle bunun üzerine çıkarsa e, yeniden D X Y yukarıya doğru hareket etmeye başlar. Fakat nokta önemlidir. E, buradan hani D X Y'nin dönüşü de başlayabilir. Fakat teknik açıdan beklentimiz hala yukarı yönde devam etmesi. Çünkü tüm ortalamaların üzerinde ve alıcılı. Savaş söylentileri belki kesilir, barış filan sağlanırsa o tabii birazcık daha gevşemeye sebebiyet verebilir. Fakat ayın ortasında da şey var, F E D toplantısı var on altı Mart'ta. <clears throat> O da birazcık eğer faiz yükseltme kararı çıkarsa D X Y'nin yeniden yukarı hareket etmesine sebebiyet verir. Euro'ya bakalım. Evet, Euro'da ortalamaların altında. Geçtiğimiz hafta söylemiştik. Hani şu tepenin üzerinde bir günlük kapanış yapmadığı için yeniden aşağı bir hareket beklemeliyiz diye. Nitekim öyle oldu. Savaş hareketleri e, tabii Euro bölgesini birazcık gerdi ve e, Euro'da bir boşalma yaşandı. Son gün toplama olsa da şu anda hala ortalamaların altında. Gördüğünüz gibi tüm ortalamaların altında. Devam edeceğiz. Yeniden ortalamaların üzerine çıkarsa belki hafif hafif e, yatay yukarıya hareketine devam edebilir. Ortalamaların altında kaldığı sürece ise satış baskısı altında olduğunu söyleyebiliriz. Sterlin'e bakalım. Sterlin de aynı şekilde Perşembe günü çok büyük bir satış mumu bıraktı. E, toplanması Euro'ya göre biraz daha zayıf kaldı. Bu da şu anda ortalamaların altında. Bakın son dibin altında bir dip yapmış. Haliyle bir parça çıksa bile bunun yeniden e, aşağıya doğru bir hareket yapmasını beklemek gerekir. Bu da şu anda ortalamaların altında ve satış baskısı altında. Burada bir tobo ihtimali üzerinde durmuştuk. Bakın şöyle bir omuz, baş, omuz. O durum hala geçerli. Yani geniş bir e, sağ omuz da olabilir. Bakacağız. Yani burada senaryonun bozulması için bakın şurada bir trend çizgisi var. Bu trend çizgisinin kırılması lazım. Yani şu tepenin üzerinde bir kap-, kapanış yapar, tekrar geri gelirse e, yukarı yönlü hareketine başlayacağından e, daha emin olabiliriz. Fakat şu anda satış baskısı altında olduğunu söyleyebiliriz. <clears throat> Dolar Türk Lirası'nda Perşembe günü bir hareket oldu. Tekrar geri geldi. Ee, reaksiyon vermesini istediğimiz nokta burasıydı. Oraya günler sonra girdi ve satışla tekrar geri döndü. Ee, şu anda satış yönlü beklenti olabilir. Çünkü nokta güzel bir nokta satış yapmak için. Bakın düşüşün e, aşağı yukarı yüzde ellisinin üzerine gidince tekrar bir satış geldi. Şu bölgenin üzerine çıkmadığı sürece, yani on beş on yedinin üzerine yapmak, çıkmadığı sürece yatay bir piyasa beklentimiz var burada. Fakat şu anda e, ortalamaların üzerinde olduğu için e, yatay yukarı e, beklenti içinde olabiliriz. Dediğim gibi yükselişin hız kazanması e, ya da yukarı pozisyonların güvenli açılabilmesi için e, bana göre on beş on yedinin üzerinde bir kapanış gerekiyor. Euro Türk Lirası için aynı şey geçerli. Fazla bir şey söylemeye gerek yok. Evet, Brent'e bakalım. Brent ham petrollerine. Haftalardır üzerinde durduğumuz bir nokta vardı. doksan yedi kırk yediye gelecek bu diye. Ee, o hedefine ulaşmıştı. Perşembe günkü savaş söylentileriyle birlikte e, yeni bir hedefe daha ulaştı. O hedef neresi arkadaşlar? Ben de onu geçtiğimiz hafta fark ettim. Bakın şuradan yaptığı düşüşün e, bir iki yüz yetmiş iki geri çekilmesinden döndü tam. Bakın düşüş ta şeyden gelen iki bin on sekizden geldi. on üç Nisan iki bin yirmide dip yaptı biliyorsunuz on altı dolarla. Oradan başladı yükselmeye. İşte şurada yaşadığı düşüşün e, tam e, bir iki yüz yetmiş ikisinde e, yüz beş kırk dokuzdan geri döndü. E, tabii hareket çok volatil, yani yukarı aşağıya çok oynuyor. E, o yüzden ne yöne gideceğini kestirmek zor ve savaş devam ederse, herhangi bir uzlaşı olmazsa bu yukarıya doğru devam eder. yüz beş kırk dokuzun kırılması durumunda önümüzdeki hedef yüz on dokuz kırk yedi olabilir. Yani yüz yirmi dolarlara kadar gidebilir. Her ne kadar satıcı yoğun kapatmış olsa da Perşembe ve Cuma'yı şu anda yükselen trendin içinde, daha yirmi günlük ortalamanın altına bile düşmemiş. Yani öyle kolay kolay düşeceğe de benzemiyor şu anda. Yön yukarı. Doğalgaza bakalım. Evet. Bir dalga, iki dalga, üçüncü dalga bir satışla geri döndü. Fakat ortalamaların üzerinde bu dalganın devam etmesini beklemek gerekiyor. Ne zaman ki iki yüz, iki yüz günlük ortalamanın altına düştü. Burada o zaman işte bir obo beklentisi olur. Ee, ve şuradaki bir destek kırılacak mı kırılmayacak mı onu takip ederiz. Bu da şu anda savaş fiyatlaması olduğu için öyle hızlı bir şekilde bırakmıyorlar aşağıya.
Ons altın. Ons altın da Brent'le aynı durumda. Savaş e, söylentileriyle birlikte çok hızlı hareket etti. Burada bakın e, bin dokuz yüz yirmi üç direncimiz vardı. O direnci de çok hızlı bir şekilde geçti. Fakat akşamında sert bir satış geldi. Cuma günü de yine yatay aşağı kapattı. Brent petrolde olduğu gibi her ne kadar Perşembe Cuma günleri e, büyük satışlar gelmiş olsa da şu anda hala ortalamaların üzerinde ve şurada oluşturmuş olduğu dik trendi daha kırmış değil. E, haliyle burada beklentimiz teknik açıdan yeniden yukarıya olması lazım. Yukarı yönlü hareket beklentisinde olmamız gerekiyor. En yakın destek neresidir? Bakın şurayı e, iki kez geçemedi. bin sekiz yüz yetmiş altı yetmiş yetmiş altı arasını. Haliyle bin sekiz yüz yetmiş yetmiş altı arasına girdiğinde bir destek beklemek gerekiyor. Eğer altına kapanış yaparsa biraz daha satışın yoğunlaşacağını düşünebiliriz. Tabii bu temel açıdan neyle olur? Bir barış falan sağlanır. Öyle olur. Ya da cuma günü şey var. Tarım dışı istihdam var. İyi bir tarım dışı istihdam gelirse de orada da sert satışlar gelebilir. Aksi durumda ne olur? Yani savaş, tabii kimse istemez savaşı, fakat e, savaş daha da ateşlenir ve büyürse, e, sert açıklamalar gelirse devletlerden e, ne olacak? Yukarıya doğru hareket eder. Üstüne bir de kötü bir tarım dışı istihdam verisi gelirse bin dokuz yüz doksanların üzerine bile atabilir o durumda. Yani temel açıdan takip etmekte fayda var bu hafta. Evet, gram altın, gram altın tabii onstaki yükselişten e, faydalanarak onun etkisiyle e, biraz daha dolar ve euroya göre e, daha güzel konumda duruyor. Şu anda benim için burası karar bölgesidir. Buranın aşağısına geldiğinde biraz daha satışın devam edeceğini, ne zaman ki sekiz yüz seksenin üzerinde birkaç günlük kapanış yaptı, oradan artık yeniden yükselmeye devam edeceğini, yatay yukarı devam edeceğini söyleyebilirim. Şu anda teknik açıdan beklentimiz ortalamaların üzerinde olduğu için yukarı yönlü olmalı. Gümüşe bakalım. Gümüş de altın gibi, yani değerli metallerin hepsi yukarı hareket etti. Gümüş de hareketini yaptı. Burada ne vardı? Bakın daha önce dönmüş olduğu bir nokta var. Ayrıca orası bir de önemli bir Fibo noktası. yirmi beş elli altı noktası. Oraya geldi. Yeniden satışlar gelmeye başladı. Bu da şu anda ortalamaların üzerinde ve trendde. Her ne kadar satış, yoğun bir satış yemiş gözükse de şu anda bir önceki tepenin üzerinde bir tepe yaptığı için burada, yani altta bir tepe yapmadığı sürece yeniden dönebilir. Burada da şu nokta belki destek gösterebilir. Hem yirmi günlük ortalama var hem de şuradaki tepe var. Orası da neresi oluyor? yirmi üç kırk bölgesi. Yani burada da yirmi üç kırk bölgesini en yakın destek olarak düşünmek lazım.
Gram gümüş, e, gram gümüş de aynı şekilde e, sıfır altı yüz on sekiz üzerine kapanışlar bunun on bir on dokuz yani on ikiye doğru gidebileceğini bize gösterir. E, burada son iki günlük kapanış e, sıfır altı yüz on sekizin üzerinde olmadı. E, fakat önümüzdeki günlerde olabilir. Şu anda ortalamaların üzerinde olduğu için e, bu ürün hakkında da söyleyeceğimiz şey yükselen trend, yükseliş trendi içinde olduğudur. E, burada da bakın şuradaki tepeden zaten destek almış. Nereden? on elli dokuz noktasından destek almış. E, ortalamalara gelince davranışına bakmak gerekiyor eğer satış devam ederse. BIST yüz. E, savaş söylentileriyle birlikte Perşembe günü gap'li açıldı aşağıya ve yoğun satıcılı geçti. Cuma günü her ne kadar toplamaya çalışsa da şurada oluşturmuş olduğu bir trend vardı. E, bakın şurada üç dört gün tutunarak çıktı. Şuradan destek aldı diyelim. Şuradan destek aldı. Şuradan destek aldı. Yani birazcık güçlü bir şeydi, trendti. Bu kırılmış oldu. Haliyle buradaki beklentimizin şey olması lazım. Yani kırılan nokta pullback'ini yaptıktan sonra yeniden satışa devam edebilir. Ha, ne zaman ki elli ve yirmi günlük ortalamaların üzerine çıkıp hem de trendin içine yeniden oturdu, o zaman yükseliş beklentili olabiliriz. Fakat şu anda bunun da her ne kadar toparlanmış gözükse de elli ve yirmi günlük ortalamaların altında olduğu için bir satış dalgası beklemek daha mantıklı olacaktır. Amerikan endekslerine bakalım. <clears throat> S and P beş yüz günlük grafiğindeyiz. Burada bakın çok güzel bir düşen trend var. Perşembe, Cuma günkü barlar aşırı pozitif. Acaba dönüş olabilir mi? Haftalığa da baktığınızda bakın tamamen bir pozitif bir bar. Hmm. Evet, fakat kapanış elli haftanın altında. Değil mi? Günlüğe bakalım. Daha yirmi günlüğün üzerine bile çıkamamış. Fakat dönmeye hazırlanıyor. Daha M A C D al vermemiş fakat verebilir. Hacim yavaş yavaş onu gösteriyor. Burada bakmak gerekiyor. Yani şey dalga yapısına baktığınızda bakın bir dalga, ikinci dalga. Burada da belki şuralara kadar gidip yeniden iki yüz günlük ortalamadan dönebilir. O yüzden burada direnç noktalarını şöyle şu noktada beklemek gerekiyor. Şu noktadan eğer satış gelirse gelir, gelmezse bunun artık düşen trendini tamamlamış olabileceğini söyleyebiliriz.
Nokta önemli. İki tane ortalama var. Bir de Fibo çekelim şuradan. Şu son dalgadan şöyle yapsak ne olur? Evet, çizdiğimiz noktayı şöyle yedi yüz seksen altıyı da alacak şekilde yapalım. Evet. dört bin dört yüz seksen sekiz. Yani dört bin dört yüz seksen sekize kadar beklemek lazım. Bakalım bu hafta dört bin dört yüz seksen sekizin üzerine atabilecek mi? Atamadığı sürece şu bölgeye girince yeniden bir satış dalgasını bekleyebiliriz ki beklenti de o yönde olması lazım. Yani on altısında şey geliyor, F E D toplantısı geliyor. Bakalım merakla takip edeceğiz bu hafta Amerikan endekslerini. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq da aynı şekilde. Bakın burada şöyle bir trend çizgisi yapmıştık. Ee, şurada üstteki tepeleri birleştirdik. Şu pandemideki dibe doğru paralelini çektiğimizde şöyle bir kanal oluşturdu. Bu kanalın altına inmiş olsa da e, yeniden kanalın içinde kapattı. Haliyle burası acaba bir destek bölgesi mi? Bakın bir uyumsuzluk da var. Fiyat aşağı düşerken R S I yükselmiş. <clears throat> Bunların hepsi birleştirdiğinde e, yükseliş başlıyor mu şüphelerini artırıyor. Buraya şöyle bir fibo çeksek ne olur? Evet. Burada da bakın şu yirmi günlük ortalama noktası kritik olacaktır. Aşağı yukarı orada da işte sıfır iki yüz otuz altı geri çekilme var. on dört bin dört yüz yedi diyelim. Yani burada on dört bin dört yüz yedi üzerinde günlük kapanış gelirse artık şu trendi de, düşen trendi de kırdırıp yukarıya devam edebilirler. Aksi durumda e, yatay aşağı ya da yatay şeyi bekleyecektir. on altı Mart'a kadar buralarda oyalanacaktır. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones'ta aynı grafiği çizdiğimizde bunun grafiğin içine giremediğini görüyoruz. Fakat bar çok uzun, çok pozitif bir bar. Hala ortalamaların altında. Ee, bunda da yeniden satış için bekleyeceğimiz noktalar nereler olur? Bakın sıfır ellinin tam hizasında kapatmış. Burada da şöyle yapacak olursak otuz dört bin dört yüz seksen beş var sıfır altı yüz on sekizde. Evet. Şurada da yirmi günlük ortalaması var. Şuraları şöyle buralardan satıcı bulma ihtimali var. Eğer buralarda satıcı gelmeyip yatay yukarı devam ediyorsa bilin ki e, bunu biraz daha yukarıya taşıyabilirler endeksleri. Yani şu anda her ne kadar Perşembe ve Cuma günü çok pozitif mumlar bırakmış olsa da yoğun bir satış baskısı altında grafik yani. Onu göz ardı edemeyiz. DAX'ta e, kaç haftadır bir e, şeyden bahsediyoruz değil mi burada? Obo, omuz baş omuzdan bahsediyoruz. Burası kırılırsa sert satışlar gelebilir demiştik trend altına kadar. Fakat trend altına gelmeden döndü. on üç bin yedi yüz kırklardan döndü. Trend altı on üç bin dört yüzlerdeydi. üç yüz puan daha gitseydi trend altına gelecekti. Peki şu yükseklik kadar gidebilir miydi?
Bakalım şu yüksekliğe. Şöyle bir çizecek olursak şuraya kadar. Kırılım noktası olarak da şurayı belirlesek. Evet, aşağı yukarı trend altı yapıyordu. Yani on üç bin yüz elli birler yapıyordu. O yüzden eğer burada bir satış dalgası daha olup aşağıya basarlarsa bunu şuralardan alırlar. Şu bölgeler güzel alım yeri olur yani. Hem e, şey hedefine ulaşmış olur, obo hedefine ulaşmış olur, hem de güzel bir geri alım noktası sıfır üç yüz seksen iki. Evet. Bunun da cuma günkü kapanışı güzel fakat hala ortalamaların altında ve satış baskısında haliyle satış yönünü düşünmek gerekiyor bunu da. Ethereum'a bakalım. Ethereum düşen trendini kırmıştı. Fakat yeniden trendin içine döndü, çıktı. Haliyle artık bu çizgiyle bir işimiz kalmadı. Şurada yeni bir trend çizgisi çizdim. Bunun üzerine atarsa belki hani bir hareket başlatabilir diye. Bunun da işte Perşembe günü bayağı sallandı. Bir satış yedi, tekrar topladı. Cuma günü güzel kapanış yaptı. Şimdi yatay yukarı devam ediyor. Bakın burada güzel bir noktası var. Bunun iki bin sekiz yüz seksen beş hem yirmi hem elli günlük ortalamalar var. iki bin sekiz yüz seksen beşin üzerine atarsa burada artık şu trend çizgisini kırıp kırmayacağını takip edeceğiz. Şu anda kriptoların e, bakalım dalga yapısında üstünde bir kapanış gelmemiş. Satış baskısında fakat dip yapma çalışmasının olduğunu görüyoruz. Şu anda bak günlük grafikteyiz. Bakın e, M A C D al verebilir bugün. Bugünkü kapanışa bakalım. Pazar açılışında genelde piyasa yukarıya kaldırırlar. M A C D de al verebilir. Eğer yirmi günlüğün üzerine atarsa da e, bir önceki zirvenin üzerinde bir kapanış yapacak mı ona bakacağız. Haliyle bunu e, bu hafta değil de belki önümüzdeki hafta e, yönünü belirlemek daha mantıklı olacak. Eğer üzerinde bir kapanış yapılırsa geri çekiliş de alınır. Yok eğer buradan çıkamayıp dönerse de e, tepki alımlarında yeniden satışa geçmek şeklinde bir strateji izlemek gerekir. Bitcoin'de de aynı durum geçerli. Şu anda ortalamaların altında, haliyle satış baskısı altında olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki kritik nokta şuydu. Şurayı bırakmaması gerekiyordu. otuz dokuz bin yedi yüzleri. Acaba yani burada şey bozuldu. E, tobo bozuldu. Şimdi çift dip ihtimali var. Eğer çift dipten kalkabilir mi? Bunun için de ne yapacağız? Öncelikle şu bölgenin üzerine atmasını bekleyeceğiz. Bakın şurada bir trend yaptı bu da. O trendin kırılmasını bekleyelim. Kırılmadığı sürece bunun da satış baskısı altında olduğunu söyleyebiliriz.
Mana'ya bakalım. Mana'da işaretlemiş olduğumuz bir nokta vardı. Buradan alıcı gelebilir demiştik. Nitekim tam içine girer girmez alıcı geldi. iki yirmi bölgelerini işaret etmiştim. <clears throat> Bu bölgeyi nasıl bulmuştuk? Hem iki yüz günlük ortalama vardı hem de şurada bir yükselen trend oluşturmuştu. Bu çizgi niçin önemliydi? Bakın birinci tepkiyi burada vermiş, ikiyi burada vermiş. Aşağı kırıldıktan sonra ise buraya dokundukça satış gelmiş. Haliyle şu çizgi önemliydi. Bu çizgiyi şuradaki dibe taşıdığımızda acaba buradan bir kalan oluşturur mu diye çift taraftan alıcıların gelmesini istediğimiz bölgede hem iki yüz günlük ortalama vardı hem de bu çizgi vardı. Nitekim öyle oldu. Şimdi bakacağız. Acaba şu kanal kırılacak mı, kırılmayacak mı? Kırılmadığı sürece bunun hala satış baskısı altında olduğumuzu söyleyebiliriz. Seviyeleri biliyorsunuz. Eğer üç yirmi dokuzun üzerine bir kapanış gelirse üç yetmiş dokuza kadar devam edebilir. Şu anda piyasa e, dönme çabası içinde fakat e, gerekli bir momentum da yok. Bakalım pazar açılışı nasıl olacak, savaş haberleri nasıl gelecek? Biraz da temel açıdan kulağımızı haberlere kapatmamız gerekiyor. Hepinize yatırımlarınızda başarılar diliyorum.